1001 Yemek Tarifi mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle istiridye mantarı kavurması yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Malzemeler açıklamada. Öncelikle mantarlarımızı sap kısımlarından ayırıyoruz ve istediğimiz şekilde doğruyoruz. İsterseniz büyük bırakabilirsiniz, isterseniz jülyen şekilde doğrayabilirsiniz. Temizledikten sonra doğrayıp kavurmak için hazırlıyoruz. Uygun bir tavaya 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ilave edip eriyen tereyağımızın üzerine mantarlarımızı ilave ediyoruz ve kavuruyoruz. Bağışıklık sistemini güçlendiren, kabızlığı önleyen, oldukça faydalı ve vitaminli olan istiridye mantarını soteleyebilir, fırında da pişirebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir tadı var. Şimdi biraz kekik ilave ediyorum. 2 diş sarımsak ilave ediyorum. Tuz ve pul biber de ekledikten sonra mantarlar suyunu çekip kızarmaya başlayana kadar kavuruyorum. Gördüğünüz gibi yaklaşık 5 dakika içerisinde mantarlarımız suyunu çekti, kızarmaya başladı. Şimdi ben bu aşamada üzerlerine şöyle büyük büyük doğradığım 4-5 dilim kaşar peynirini ilave ediyorum ve ocağın altını kısıp tavamın kapağını kapatıyorum. Kaşar peynirinin erimesini bekliyorum. Ocağın altını kapattım. Kaşarlar tamamen eridi. Mantarımızı servis yapabiliriz. Şöyle sizlere de göstermek istedim. Gerçekten harika bir lezzet. Tarifimizi denemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.